İşten sonra evinize güvenle dönmek ister misiniz? İşte nasıl? İnşaat alanları tehlikeli olabilir. En sık karşılaşılan kazalardan ve bunlardan nasıl korunacağımızdan bahsedelim. İlk olarak düşmeler. Her zaman uygun iskele ve emniyet kemerleri kullanın. Merdivenlerin sağlam ve düz bir zeminde olduğundan emin olun. Sonra düşen nesneler. Baretinizi her zaman takın. Alet ve malzemeleri güvenli bir şekilde sabitleyin. Ağır iş makineleri kazaları da önemli bir konu. Kullanmadan önce uygun eğitimi alın. Çevrenize her zaman dikkatli olun ve farkında olun. Elektrik çarpmaları ölümcül olabilir. Tüm elektrikli ekipmanların topraklandığından emin olun. Elektrik kaynaklarından suyu uzak tutun. Ve son olarak kaymalar ve takılmalar. Çalışma alanınızı temiz ve enkazdan uzak tutun. Kaymaz ayakkabı giyin. Unutmayın, güvenlik sadece bir kural değil, bir düşünce biçimidir. Güvenli kalın ve akıllıca çalışın. Bir sonraki videoda görüşürüz.